Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir çalışma yapacağız. Bir kağıt malzemelerimiz, bir kağıt malzemelerimiz ördek, malzemelerimiz bu, yani çamaşır yumağı, e, malzemelerimiz iki peçete, malzemelerimiz kalemlik ve içindeki malzemeler.
Tasarımım şöyle olacak sevgili arkadaşım. Bu çift parçasını yere dik olarak, doksan derece dik olarak buraya yapıştıracağım. Sonra yanına tam bu kenarın ortasına bir tane daha yapıştıracağım. Bu da dik olacak. Sonra bir tane ikinci dondurma çubuğu alacağım.
Ee, başlayalım ama öncelikle bize kağıt gerek.
Bu da yatay olarak, yani yere paralel olarak ikisinin ortasına yapıştıracağım.
Ben bu videoyu herkes için çekiyorum ama telefonda kalması benim için çok iyi bir şey olacak.
Sonra bir tane de buraya.
İşte geldim. Um, um, bir işim vardı. Evet, başlıyoruz. Başlıyor muyuz? Önce kağıdımızla başlamalıyız. Ee, kağıdımız için yani önce e, bir de ördeğimizi almamız gerek. Bunu buna yapıştırmamız gerek. Hem de e, böyle bir şey değil. Önce ya da ne yapalım biliyor musunuz? Kurşun kalem lazım bizlere. İşte önce belirli bir mesafe arasıyla dairemizi çiziyoruz. Şimdi bunun üstünden yapıştırıcı süreceğiz. Evet. Şimdi bunu kapatmam gerek. Şimdi bunu yapıştıracağım. Hafifçe koyacağım ya da.
Bakın e, azıcık yapıştı ama kurumasını bekleyeceğiz. Bir dakika ara veremeyeceğiz. Çünkü aramızda e, bir dakika ara var ve ben bir dakika olmayacağım. Bu da kuruyacak. Evet, şöyle sürüyoruz, yapıştır ki birazcık daha. En çok bunda da. İşte orada kurur. Biz de bir arayla görüşmek üzere. Evet, bir aranın geçtiğini düşündüm. Arkadaşlar, ördek yapıştıracaktık biz. Hayır ya. Bu önce bu vakvakı yapıştırmamız gerek. Bizim için o önemli. Önemli olduğunu kimse tahmin edemez. Bir kere geçelim üstten. Evet. Önce ya şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Ördeğe saman yapmamız gerek. Samanı neyden yapacağız? Yeşille pembenin karışımından. Ama önce bunun kuruması gerek. Ee, Kenara koyacağız. Kuruduğunda güzel olacak ve altına yapacağız. Ya çimenlik mi yapsak? Bence çimenlik yapalım. Yeşilden çok güzel bir çimenlik olabilir. Yeşil. Şöyle öne alıp boyadığımızda size de göstereceğim. Bir dakika, alttan gözükmüyor ama çok güzel yeşil e, çimenler oldu bence bunlar. Hmm. Arkadaşlar bir gücü göstermem gerek. Ama niye göstereyim ki? Gereksiz bir şey. Bence de, bence de. Aa, çok iyi, ben bunu biliyorum. Televizyonda çıktı. Anaokulu. Ben yaptım bunu. Telefonda ama şu an video çekiyoruz. Hmm. Kuruyor değil mi bu? Sanırım yavaş yavaş kurumaya başlamış. Ya benim şimdi ben mavi getirmedim videoya. Kalkıp para vermek istemem. Onun için pembeyle gökyüzü yapabileceğim. Yapabileceğim. Çok güzel bir şey yaptık. Önce bulutlar, bir bulut daha ve güneş çizmemiz gerek. Biraz oraya e, bize bir parça şundan gerekli. Biliyorsunuz arkadaşlar, sürpriz kutusundan beteri benim galiba. <laughs> Çünkü çok güzel bir proje yaptığımı ben düşünüyorum. Bir ağaç yapalım. Çam ağacı olsun bu ağaç. Hadi! Haydi başladı. Gel sesini açalım, izleyelim bir düş. Wow, başladı haydi.
Sevimli bir kız var adı Haydi, Haydi. Büyük babanın yanında küfil harflerde yaşar. Haydi, Haydi, güneş gibi sıcak. Haydi, hep dostun kalacak. Haydi, mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle. Mutlu olalım senle.
Parkta.
Ee, dik tut, yatay tut.
Ve kapısını açarak onu evine davet etti. Yüzler mutluluktan gülmeye başladı ve herkes neşelendi. Büyük bir şölen verdiler. Dans edip şarkı söylediler. Herkes çok keyifliydi ve ben de başından itibaren keşke sen de yanı başımızda olsaydın dedim ve son.
Haydi, gerçekten harikaydı. Artık okuyabiliyorsun. Tebrik ederim kızım.
Bak.
Ha, teşekkür ederim büyük anne.
Bana bak.
İşimi çok kolaylaştırdın.
Ayağıma bak, ayağıma.
Başından beri çalışan sendin.
Okuyabiliyorum, okuyabiliyorum, okuyabiliyorum. Peki sence Clara kalkmış mıdır? Bunu ona da söylemeliyim. Ha?
Bu güzel haberi neden ona kahvaltıda verip sürpriz yapmıyoruz?
Sevgili Dete, seni yıllardan beri tanıdığımı bilirsin. Hayır, çok kötü oldu, hayır. Dete, seni tanıdıktan sonra hayatım çok değişti. Hmm, evet, aynı kişi değilim ve ben farklıyım.
Aa, Sebastian.
Ah, aa, Dete, <laughs> beni çok korkuttun.
Kahvaltı için her şey hazır mı? Sen ne yapıyordun?
Aa, bu mu? <laughs> Bu sadece bir alışveriş listesi. Bayan Sesemann bu sabah gerçekten özel şeyler sipariş etti de.
Aa, öyle mi?
Şey, Bayan Clara'yı kahvaltıya çağırayım. Çok geç oldu. İzninle.
Teşekkür ederim dede.
Teşekkür ederim. Ünlü ka- kaşif Henry Morton Stanley, Frankfurt'u ziyaret ederek Afrika'dan bahsedeceğini söyledi.
Evet, sabah gazete okumuştum. Ah, sen ne dedin Adelaide?
Ünlü kaşif Henry Morton Stanley, Frankfurt'u ziyaret ederek Afrika'dan bahsedeceğini söyledi.
Oh,
Ah Haydi, sen okuyabiliyorsun.
evet, okuyor.
Haydi, seninle gurur duyuyorum.
<laughs>
Hmm. Pekala Adela.
Aa,
Sanırım bu defa tebrik edilmeyi hak ediyoruz.
aa, teşekkür ederim efendim.
Eminim Bay Sesemann da bu güzel haberi duyunca çok etkilenecektir.
Seni seviyorum akılsız Begüm.
Ben size bir özür borçluyum. Bayan Sesemann. Bunun mümkün olabileceğini düşünmedim.
Teşekkür ederim Bayan Rottenmeier.
Ben seni severim akıllı Begüm.
Bence büyük anne bu dünyadaki en iyi öğretmen.
Sizce de kutlamamız gerekmez mi?
Ben seni anladım
Evet.
Pekala, geçirdiğimiz bu soğuk kışın ardından bence yapabileceğimiz en güzel şey günü parkta geçirmek.
Begüm.
Parkta mı? Dışarı mı çıkacağız?
Hala serin olabilir ve Clara'nın üşütmesini istemeyiz.
Hava soğursa diye yanımıza battaniye ve şal alacağız Bayan Rottenmeier. Çocuklar aylardan beri evin içinde kapalı yaşıyor. Bence özgür kalmalarının vakti geldi.
Evet, e, sizinle çok güzel bir şey yaptık.
Dikkatli olacağınıza söz verirseniz tamam.
Ama videomuzu durdurmakta iyilik olur.
Döndüğünüzde de biraz uzanacaksınız.
Hayır, hayır, video bozuldu. İnanılmaz bir şey bu.
Aa, <laughs> burası gerçekten çok güzel. Beğendin mi? Burası bana dağlardaki o otlakları hatırlattı. Çimler öylesine yeşil ki. Şehirde böyle bir yer olabileceğini düşünemezdim. Hem de öyle büyük ki.
Neden gidip bir piknik yeri seçmiyorsun? Hadi ama sadece Heidi eğlensin diye gelmedik.
Clara filmi izleyeceğiz şimdi.